Ben ardından bir tane daha atayım mı?
At.
Ama bekleyin ha, yavaş şuraya şuraya at.
At.
Hadi speed gitmeden.
Aç çağını trash pede ya.
Kanka niye öyle dedin ya? E bu ne, fall damage yiyeceğiz babu.
Oo, burayı biri kırmış kanka, ağaç bir canlı.
A dokuz. Dead.
Abi. Beyler burada yeni takım beyler.
iki yüz.
Geri e- eve gelsenize, eve gelin, eve gelin. Matımız yok o kadar. Oha be ya, bunların şeyi var ya.
He ya.
Oğlum bu. Oğlum bu ne?
Toplan toplan gel. Gel gel.
Ver.
Atın crash pad madalyonu. Aa bunlar madalyon.
Alırız ya.
Bunlar can madalyonu bunlar. Crack altmış doksan.
Dead o dead o dead dead dead.
kırk üç white.
yirmi bir.
Direkt.
Beyler benim bir canım var.
Oha.
Bana giriyor, bana giriyor. Beyler arkanıza bakın beyler, yardım.
Geliyoruz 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 geliyoruz.
Bak burada burada bu tarafta. kırk falan vurdum.
El doksan sekiz crack. Nereye gitti lan? Aa aşağıdaymış.
Aşağıda aşağıda.
Başka team.
Şurada. Başka team var aynen.
Evet. Biri dead.
otuz beş.
Geliyorum.
Dead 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 dead.
Lan.
Ver madalyon down. Madalyon alıp geliyorum.
Dead. The memes.
O çok işe yaramıyor ya. Ben ö- eh, tamam can varmış iyi.
Ver buralarda
Bir daha geliyor.
Team daha bir team daha.
da var var.
Ee, gelsene Ege. Benim canım yok.
Box.
on, yirmi,
Geliyorum.
yüz. Bir can ayağına.
Geldim.
Gel gel hızlı gel. Bir, bir kişi var, bir kişi. Aldır onu slurp'ü.
yüz otuz.
Nice lan.
Öyle.
Evet. İyi misin?
Al mor pump senin olsun.
Arkada kanka e, senin şeyin vardı Ege, A R N mor.
Nerede? Bende mavisi vardı.
Gel gel.
Oo, pompalı yerim.
Bak burada bir yerde adamı öldürdüm ben de. Burada burada. Şurada bir yerde olması lazım. Heh. Al onu.
Adamsın lan sen.
Burada burada. Bir can bir can bir can.
Buradan.
Hele.
Gel jump pad'e gidelim.
Benim kalkana ihtiyacım var.
Gel basacağım.
Bas bana.
Bence kanka Fizz'i neyse.
Beklesene aga, fizi basma ya o kadar. Tam basma basma, gerek yok. Aga. Bu ne oğlum?
Askret.
Map'in üst neresine çıkacağız?
Evet kanka şu an adamlar bizi göremiyor. Burada bir yerde bu arada şey madalyon.
Madalyon şurada yani.
Eğer onları da alalım. Bak onlar da havada, onlar da havada. Onlar mı?
Buraya gelin, buraya gelin, buraya gel, buraya, buraya, buraya.
Aa, uçuyor aynen. İniyorlar iniyorlar iniyorlar. Kafa at- atla kafasına. Yüz.
Helal.
Evet.
yirmi.
Oğlum bu koşma ne lan?
yüz sekiz.
Adam da, bu adam da kanka madalyon. O yüzden böyle garip koşuyor.
yüz sekiz vurdum birine. Şey, ee, mister Last yüz on vurdum.
Öldü bu.
Bak. Bak kanka. Gördün mü?
Aynen o bayağı atıyor.
Bence çok iyi değil.
Beyler burada biri var.
Çok
Geliyorum geliyorum. Çok mu kötü?
Evet kanka çok garip.
Çok iyi kanka bu.
Weird as fuck koşuyor kanka, bu ne?
Ama çok hızlı koşuyor ya, iyi bir şey yani.
yüz otuz beş. Evet. O.
O zaman Angel kullanacağım mı? Sendekini bana sal.
Beyler şu pompalıyı alın, şu pompalıyı alın, çabuk gelin. Şu pompalıyı alın.
Yok kanka ya.
Olur, ben alırım ben alırım.
Okey.
otuz dört.
Aga salsana, minim yok, minim yok kanka.
Pardon pardon.
Ne sen?
Sağ olun beyler ya cidden yani.
Aga adamlar ne yaptı anlamadım.
İkisi crack. Dead.
Kanka yüz sekiz biri. Dead.
Nice. Angela.
Neyim ya? Siz takılın, ben loot yapıyorum.
Emin misin?
Aynen loot yaptım. Fis falan buldum.
Çok iyi lan. Basa Aa, adamlar geliyor. Şş, hızlı.
Gelsin. Bu arada bir kişi daha var burada. Ya iki kişi kestik.
Ben de, ben bir kişi kestim.
Bir de kanka benim nakım gelmedi bak. Yine nakım gelmedi.
Ya kimsede şey yok mu ya?
Kanka nakım gelmedi, nakım.
Allah Allah. Kavga edeceğim ha.
Bir şey olmaz ya, gelir.
Ölüler dirilerden çalacak.
Kanka
Oğlum ben çift zıplamaya çalışıyorum ikide bir.
uçarak kaçabiliyor mu? Uçarak kaçabiliyor mu? Şey adam kucağına alıp. Kafalarına kafalarına.
yüz. Full box değil kaçtı. Full box.
yüz. altı. altı ne? Vurmasaydım.
Aga ben bu adamın sp- duvarını tanıyorum. Sen at. otuz iki.
Atlıyorum içine. yüz.
Tamam aldınız aldınız çok iyi.
Dead.
Nice nice.
<laughs> üç kişi sprey attık şerefsize. Yapım yok beyler benim.
Al kanka bu adamdan.
Yapım var beyler benim. Sağ olun, aldım aldım, adamdan çıktı bir sürü maşallah. Hepimizin bir madalyon var beyim.
Diğerleri nereye kaçtı?
Bir tanesi e, fiz basıp kaçtı, çalı olabilir belki. Çalı spreylesek.
Ya o taraf, şu tarafa kaçtı. Bak şu taşın arkasında olabilir.
Burada burada beyler,
Size s- aynen
Değilmiş.
burada burada.
Tam olarak nerede?
Buradan ses geldi bak. Bak bak.
biri, sp- biri sprey attı.
Bir şey sıkıyor biri.
Burada burada kaçıyor.
Jump pad var aga. Kafasına atlayacağım.
Burada burada bak bak bak.
Gördük Angel geliyor.
Gel. Orada kanka adam oyunu.
Bravo. Hmm. O Sergen sen seversin bu S M G.
Yok kanka bu sefer oynamam. A R var çünkü sağlamından.
Atayım mı yastık?
Adam adam.
Crack. That. E, bu, bu mu lan? Bu mu lan adamlarınız?
Başka yok mu?
Ben iki kişi arka ağacına ben bir kişi gördüm kanka, iki kişi çıktı.
Aga aynen. Öbürü de zınk diye köşeden çıktı.
Adam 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 ağaç arkası bak pusuyor bir yerlerde.
Burada burada burada. Tiriyor tiriyor. Tiriyor. Bekle arkalıyım.
Kanka biri altmış diğeri yetmiş yedi kanka.
Kon.
Geldim.
Wax.
yetmiş crack.
Crack. Aldım onu.
Kanka bu ne ya? Atladım atladım beni alamadı baksa. Arka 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 Angel.
Aga bana üç kişi gel, iki kişi geldiler.
Çık çık. Bekle. Kanka üstü alıyor ki. yüz, yüz elli.
Gel Sergen.
Kaldır kaldır. Piz basıyorum.
Sergen sen bana at.
Bassana oraya.
Ey tamam. Hayat üstü adamların, üst, üstü adamın, üstü adamın. Bekle. Crack.
Beklerim gelmez.
yüz seksen, yüz seksen.
Burada burada. Crack yüz.
Can lazım bana. White Shield lazım.
Box.
Evet.
İşte.
yüz otuz vurdum birine. yüz, ha, vurdum mu onu?
Öldü öldü. İki, bir, iki kişi mi bunlar?
Bende bende evet. Siren yüz vurdum.
Kanka can basıyorum ben. Alır mısınız siz? Neyse dur geliyor.
Kon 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 içinde. Kanka arkamdan geldi. Beyler.
Öleceğim. Matım yok benim. Finish'imi almam lazım.
Gel. Finish'te almıştım ben, gel. Bekle, geliyorum aşağı.
Siren kırk vurdum
Gel gel gel.
Ama
kanka.
Gel Angel, gel Angel.
önümde biri. Önümde biri.
Angel.
Göremiyorum seni. Bir canım var kanka.
Can lazım bana, can lazım can.
White Hill var mı?
White Hill'ım benim de yok. Sergen vardı.
Kanka Siren kaçıyor. Ee, başka team.
yirmi beş sen, yirmi beş ben. Ya da ben direkt full basıyorum.
Bu yok bende.
Basıyorum ben.
Kanka adamı aldınız mı?
Bitti benimki.
Hayır kanka, canımız yok bizim, sabahtan beri sana onu diyoruz.
Diğeri kaçtı kanka, şuraya farklı team var orada.
Kanka can White Hill yok mu hiç?
Al al.
Kanka.
Uzaktan biri bize bakıyor. yetmiş iki.
Bekle sana da basacağım.
Tamam gel.
Burada da var. Solo mu?
Eyvallah.
Ha, bitti.
Solo. Bir can. Yüz vurdum.
Uy, çok güzel vurdum lan. Her sömürün.
Nice. Ben alırım onu.
Yıkın arkadaşlar, yıkın.
<laughs> Şurada şurada bak bak sneakly bak bak gördünüz mü?
Hayır.
Bir can
İşaretin nerede?
Ha, gördüm.
bir can bir can. Bir can yüz otuz yüz otuz yüz otuz.
Arkadan vuruyor.
Bak burada. Canı yok adamın.
Her alan iki iki vuruyormuş ona göre.
Arka kanka canı yok.
Dead biri.
Alan dışı var.
Evet, arkadaki şerefsiz bana öyle vurdu ki
Başka alan dışı var.
Bir can. O bir can o bir can.
öldüreceğim anasını.
Siren kanka.
Dur kanka.
Ben alana beş beş gidiyor. Ölecek zaten. Şerefsiz bana vurdu. Niye vuruyorsun ki bana?
Bir kişi daha var ha.
Gelin mer pizza asayım hızlı.
Nerede adam? Ölmüş kanka o.
Zaten diyoruz ya.
Kanka bir kişi.
Buradan sıkmıştı biri.
Burada burada bak, burada iş, be, işaret etmiyorum, beni takip edin.
Atla üstüne ya.
Farklılar otuz iki biri.
on metre yüz. elli vurdum bu arada.
Dead off. Ya tam kliplikti ya.
yüz et.
Damn. Aa, White Hill aldım lan, belki bokumuza yarar. <laughs> Burada biri. altmış iki white. Ya otuz bir white, affedersin öbürünü. White otuz.
Terminator skin.
Oğlum bu velet kendini çok ulaştırıyor ya.
Kanka kill salonu ya. Killim kalmadı. Killim yok.
Ver bunlar nerede?
Çalı mı acaba?
Çalıdan çıkar söverim.
Allah Allah ben hiç... Aa, orada değil mi?
Gördüm.
Alan nerede?
Çal a, a, ağaç arkası bak Sergen taş arkası taş arkası taş arkası aynen. O taş.
Hayır.
Ya White elli sekiz vurdu Sergen aldı ya.
Aslan.
Çalamadım.
Kanka ne yapayım? Biz zaten kilim yok. sekiz kill ne?
Haklısın. Sanki biz elli sekiz kill anasını satayım da laf ediyor.
Kanka yirmi dokuz killsiniz yani. Evet çok bir fark yokmuş tamam.
E tamam on on.
Şu, şu çalı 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 sanırım.
Nerede lan? Burada burada beyler beyler burada değil mi? Aa, burada burada beyler sneak atıyor adam.
Nerede? Kazma deneyek mi?
Ağır lan.
üç kişi kazma kazma.
Adam dans ediyor, dans ediyor. Hayır, hayır, dans edelim, dans edelim, dans edelim.
<laughs> Wins alalım mı ya?
Adama madalyonları atalım.
Salak mı harbiden?
Al al Wins alsana Wins alsana. Gel gel.
Hadi, hadi salalım.
Atla. Bizim fazlasıyla winimiz var. Atla.
Allah belanızı versin. <laughs> Niye altını kırdınız ki öyle?
Atla atla. Atla artık atla.
<laughs> Edit açalım.
Hadi lan Sergen.
Alan, alan ölmeyelim alan ölmeyelim atla atla.
Sergen al Sergen atlaman gay.
Ya o
Ölmedi gerizekalı ya. Bir bok da beceremiyor.
Ölmedi. <laughs>
atla işte ya ne? Kafasına atla kafasına atla.
Sergen video alıyor muydun?
Evet. <laughs>
Oo.
Abi insanlık görsün insanlar.
Harbiden ya.
Evet. <laughs> Altın üç lobiyi domine ettik.
<laughs>
<laughs>
<laughs>